Evet sevgili izleyiciler, şimdi kapımız da açık. Ee, bir atölyeye geldik ve atölyemizde bize e, hem resimle ilgili bilgiler de verecek sanırım arkadaşımız. E, çünkü resim öğretmeniymiş galiba. E, ayrıyeten de bize saksılar yapacak. O saksıların da nasıl olduğunu bize o anlatsın. Gelin beraber gidelim bakalım. Hoş bulduk, merhaba. Mardin'de bir atölyedeyiz. Ustamızın yanına geldik. Bakalım bize neler anlatacak. Merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkürler. Siz nasılsınız? İyisiniz?
Çok sağ olun, teşekkürler. Öncelikle sizi bir tanıyalım. Ardından e, burada şu anda gördüğümüz birçok e, ürün var. Bunları bize anlatın.
Ee, ben e, Selim Akman. dokuz Eylül mezunuyum. Ee, şu anda e, yüksek lisans yapıyorum Mardin'de. E, tabii bu on beş yıllık süre içerisinde e, yaptığım işler hep böyle akademik olmuş, hep böyle resim alanında kendimi geliştirmeye çalıştım. Ama hani tabii Türkiye şartlarında e, resmin ve plastik sanatların önemi, desteklemesi bunlar e, büyük sorun olduğu için hep böyle e, arayışlar içerisinde olmuş e, ressam veya herhangi bir güzel sanatlar mezunu olan kişiler. Ekonomik sebeplerden dolayı e, başka e, projelerde veya başka şeyler de yapamıyorsun. Çünkü ekonomi e, bu anlamda çok önemli bir yer e, e, kapsıyor. O yüzden e, mümkün mertebe hani e, ekonomiyi fazla zorlamayacak alanlara ben giriş yapmak istedim. Kişisel olarak resimlerimi yapıyorum. Bu konuda ben kariyerime devam ediyorum. Arka planda ben bu işi sadece ekonomik sebeplerden dolayı yapıyorum şu anda.
Peki bunlara başlamadan evvel başka e, yerlerden örnekler aldınız mı, edindiniz mi?
Tabii.
Yani neye göre bunları çıkarmaya başladınız?
Ben bu işe başlamadan önce örneğin ürünü irdelemeye çalıştım, araştırma yaptım bu ürün üzerinde. Ee, ürün piyasada işte e, betonarme yapı dediğimiz toz beton malzemesi var. E, bir de alçı türevi olan malzemeleri var. Bir de bunun e, fabrika e, yapımı olan e, porselen tipi bu tarz e, ürünler var. Onlar şimdi e, geleceğe yönelik veya belli bir zaman sonra kırılma ihtimali çok yüksek olduğu için ki tarihten zaten tarihten beri saksı dediğimiz olay veya vazo dediğimiz olay aslında hep böyle bir belli bir zaman e, sonra artık kırılıyor. Hatta çoğu kişi de o kırılan parçaları tekrardan birleştirmek istiyor. Böyle hobi niyetine bile olsa. Şimdi ben burada e, bu malzemeyi araştırdım. Bu malzemenin e, kaliteli bir malzeme olduğunu ve hani bitkiye zarar vermediğini, tamamen e, kullanışlı olduğunu ben fark ettim onu. Ve bunu e, zaman geçtikçe daha çok geliştirmeye çalıştım. E, örneğin benim şu anda yaptığım malzeme e, renk atmıyor. Renk orijinal rengi, kendi rengi. Sadece bir tanesine has tasarım yapılıyor. Sen el yapımı yaptığın için örneğin bunu işte ben yüz taneden işte ne bileyim aynı ürünü çıkartamıyorsun. Ya yüz tanenin yetmiş seksen tanesi birbirinden farklı. Sadece orada e, çok nadir olsa bile birkaç tanesi birbirine yakın olabiliyor. Ama tasarım olarak hepsi farklı. Tamamen e, o an yaptığım, o anki süreçte yaptığım o duygu, o anki yaptığım tasarıma bağlı. Çok kaliteli bir malzeme var, silikon kalıp diye. Ee, ki zaten işin doğasında bu. Ticaret, ticari olarak düşünüldüğü zaman bu malzeme en elverişli olan malzemedir. Zaten el yapımı yapsanız da e, el emeğinizin karşılığını alamıyorsunuz. Türkiye'de örneğin ve bizim yaşadığımız coğrafyada sanat dediğimiz olguyu pek fazla destekleyen unsurlar yok. Yani varsa bile bir yere kadar destekliyorlar. Ve sanattan kastım e, ürünlerin çoğu hep böyle bir e, bir an önce tüketeyim. Hani onu işimi bit aynen aynen işim bittikten sonra artık onu bir köşeye atayım.
Olsun bitsin hemen kullanalım.
Öyle bir algıyla tüketim mantığı olduğu için e, sürekli malzeme kendi geliştirmiyor, sürekli yerinde kalıyor. Ve pazar bu şekilde e, gelişim sarf etmiyor. Ama bu e, tamamen kişiye bağlı yani anlayacağınız. Bu malzemenin en büyük özelliği otomotiv sektöründe kullanılıyor. İşte kimya sektöründe kullanılıyor.
Ee, daha sonra ama bir sağlıksal bir sıkıntısı oluyor mu?
Yok, hiçbir şekilde yok. Çünkü e, bizim buradaki amacımız, yani şunu demeye çalışıyorum. E, ürün e, belli bir süre sonra taşlaşıyor ve o taş olduğu için içindeki olan kimyasal madde hepsi e, dışa doğru aktarılıyor. Ve belli bir süreden sonra artık o bildiğimiz hani şu anda e, Türkiye'de çok kullanılıyor. Örneğin bu mutfak tezgahları falan.
Evet, granit veya diğer.
Me, me, aynen o, o tarz bir e, özelliği var zaten. Çizilme olasılığı düşük, kırılma olasılığı düşük.
Ee, bize e, bu ürünün şeyini anlatabilir misin? Nasıl baş, e, imal edildiğini? Hani e, özelliği nasıl, nasıl başlıyorsun, nasıl hallediyorsun ve çıkışı nasıl?
Ürün üç, üç, üç aşamadan başlıyor. E, katkı maddesi, <coughs> katkı maddesi ve Bu ürünün ham maddesini karıştırıyorsun. İlk başta yapmadan önce bir tasarımdan e, nasıl tasarım elde edeceğini düşünüyorsunuz o konuda. Örneğin e, ben e, kırmızı rengi kullanacağım diyorsun. Kırmızı rengin üzerine siyah çizgiler olsun. E, tamamen böyle doğal bir yapısı olsun diyorsunuz ve buna göre siz kalıbın üzerine <coughs> birkaç oynama yapıyorsunuz. Kalıbın üzerine yaptığınız oynamanın sonra hamuru, hamur dediğimiz o katkı maddesini kalıbın içine döküyorsunuz ve işlem orada bitiyor.
Silikon kalıbı neye göre hazırlıyorsunuz?
Hı hı. Silikon kalıbı e, biz ürünü aldıktan sonra silikon kalıbı şu anda elimde yok yani dökümü için. Ama istediğimiz vakit e, biz bunu tedarik edebiliyoruz. E, çoğaltabiliyoruz yani silikon kalıbını.
Anladım. O halde biz artık işin yapılışını da görelim.
Tabii olur.
Bize bunları gösterin. Biz de güzel bir şekilde bunlardan böyle elimize aldığımızda diyelim ki işte saksı veyahut da kalemlik, hani sanırım her şeyden üretebiliyorsunuz bunları.
Tabii tabii.
O halde başlayalım.
Biz ilk başta tasarım yapmadan önce e, bazen ister istemez malzemenin fazlalığı ve eksikliği olabiliyor. Bu konuda e, daima e, bir kalıbın dışında bir iki tane daha olması lazım yedek. Hani malzemenin israf olmaması için. E, o yüzden kalıbı oturttuktan sonra zemini düz olması gerekiyor. Çünkü kalıp yamulabiliyor eğer ki düz değilse. Bunu
Taşma veya başka bir şey de olmasın diye belki, öyle mi?
hı hı. Evet evet kesin öyle. Ee, şöyle yapalım bunu. Şimdi ben bunu şöyle yapayım. Biz beyaz döküm yapacağız. Ama e, siyah ile kırmızı çizgiler akıtacağız üstüne. Biz bunu beraber yapacağız. İkimiz beraber yapacağız bunu.
Tamam.
Ondan sonra ben hamur yapıp döküm yapacağız.
Bu nedir şimdi? Polyester dediğimiz malzeme mi?
Bu bildiğimiz sıvı, evet sıvı polyester. Şimdi e, bunun içine ilk başta kobalt dediğimiz malzemeyi katmanız gerekiyor. Hepsi kimyasal maddeler. Bunu kattık. Aynı şekilde bunun içine de atacağız. Ve şu gördüğünüz büyük hamur için de içine atılacak. Biz bunu yaptıktan sonra kobaltla işimiz bitiyor. Tabii etrafı kirletmeden şuraya bırakabiliriz. Ee, ondan sonra karışım yapacağız. Ee, onu güzelce karıştırın istiyorsanız.
Bunun bir oranı var mı yoksa sadece göz kararı?
Tabii oranı önemli. Tabii onu siz e, yaptıkça o konuda tecrübe ediniyorsunuz. Yani bu, şu anda e, tamamen göz kararıyla alıyorsunuz içine. Bu gördüğümüz e, pigment kobalt beyaz oluyor. Titan yani diyor, bir de diyorlar buna. <clears throat> E, kobaltı attıktan sonra titanı karıştırıyoruz. İlk başta ürünü rengi beyazlasın diye. E, şimdi tam beyazlasın, ben size göstereceğim burada. Yeterli herhalde.
Diğerini de karıştırayım.
Hı hı. Ürün şu şekilde beyaz oluyor.
Rengini ki böyle bir renk attığımız halde bembeyaz oldu değil mi? Bir garip.
Tabii tabii. Kobalt güçlü. Ya şu şekilde pigmentlerin çoğu böyle şu anda teknolojik olarak artık sanayi ve kimya malzemesi o kadar gelişmiş. Eskiden öyle değildi.
Bunun oranı tamam mıdır?
Bunlar tamam yeterli. Ee, o oradan bir tık siyah alıp içine koyabilirsiniz.
Şuradan mı?
Hı hı. İçine batırıp direkt atabilirsiniz içine. Karıştırabilirsiniz içine şimdi.
Şöyle.
Hı hı, karıştırın. Siyah olsun. Şu şekilde biz de bunu e, alalım.
Rengi hemen değişti.
Hı, evet.
Bunlar sadece pigment boya şeklinde değil mi?
Tabii tabii. Kırmızı da vardı gerçi. Biraz mavi açık olsun diye ben beyaz katacağım içine. Beyazı kattıktan sonra hafiften turkuaz mavisine çevirdik biz bunu. Şu anki renklerimiz ideal bence.
Bu da koyu bir siyah gibi duruyor.
Hı hı, yeterli. Şimdi e, <clears throat> büyük kalıpların çoğu elastikte kapatılması lazım tutulması için. Alta doğru. Şuradan alayım. Bunu hallettik. Şunu alalım buradan. Şunu alalım. Hamuru hemen yapayım ben. Şuradan.
O ne?
Bu gördüğünüz mermer tozu.
Mermer tozu atılıyor.
Hı hı. Ee, inceltilmiş, ufalanmış mermer tozu. Ee, çünkü hamurun e, katılaşması için mermer tozu kullanılması lazım.
E, bu konuda da en ideali ve uygunu mermer tozu oluyor.
Kaynama artık böyle sertleşme zamanına kadar.
Yaklaşık e, otuz beş dakika, otuz dakika falan.
Yani kalıba döküldükten sonra bir otuz beş dakikada.
Daha kısa, tabii tabii. Tabii bekliyorsunuz, kuruyor. Ondan sonra çıkartabiliyorsunuz onu. O konuda e, yok, yok uzun değil.
Uzun da değilmiş yani.
Ben istesem onu on beş on beş dakikada indirebilirim ama e, hani kimyasal maddenin e, gelişimi için ne kadar uzun olursa o kadar sağlıklı oluyor. E, çünkü bu maddeler öyle e, o belli bir zaman sonra artık e, yakıyor, birbirini öldürüyorlar. Yani birbirinin etkisi altında kalıyorlar daha doğrusu. O yüzden tabii
İsterseniz ben karıştırayım. Orada siz atmaya gerek varsa atarsınız.
ben şöyle e, biraz eliniz kirlenmesin.
Şöyle yapayım. Yok, sıkıntı yok.
Yeterli herhalde. Tozu yeterli. Yeterli hocam, yeterli.
Yeter.
Hı hı. Şimdi e, şu iki kobalt, iki, iki rengimizin içine e, dondurucu dediğimiz maddeyi katacağız.
Nasıl bir malzeme o?
Bu tamamen bu malzeme olmadan ürün sertleşmiyor.
Bunlara mı atacaksınız?
Evet, bunlara bir de şu malzeme atacağım. İlk başta bu ikisini yapacağız. Ondan sonra en sona atacağız.
Anladım.
Ee, dondurucu deniliyor buna. İkisini karıştırabiliriz bunları. Şimdi hocam siz bu köşeden e, döküm yapacaksınız. Ben şu köşeden ikimiz aynı anda bırakacağız.
Tamam. Şu alanda.
Ha, şöyle mesela çapraz bırakacağız. Biz onu sonra çevireceğiz. Kendisi e, fazla olmadan şu şekilde ince bir şekilde atıyoruz. Hatta çizgi de yapabilirsiniz. Şöyle desen de yapabilirsiniz içine.
Birazcık da şekilli olmuş olacak.
Aynen, aynen. Yeter. Diğerlerine de atacağız zaten şu anda.
Tamam.
Şu köşede atayım ben. Sonra şu noktaya atalım. Siz de karşı tarafa bırakırsınız. Yeterli. Ürünü alıyoruz. E, siz de küçükleri alabilirsiniz.
Tamamdır.
E, şu şekilde çeviriyoruz biraz.
Karışsın iyice.
Hı hı. Yeterli. Amaç e, çizginin dağılmasını sağlamak orantılı bir şekilde. Şuna biraz daha atabiliriz. Yeterli herhalde. Sonra e, büyük olan dondurucuya yaklaşık üç kapak atacağız. Hatta üç buçuk da atabiliriz.
Hızını arttırıyor herhalde değil mi?
Hı hı. Biraz karıştıralım. Ondan sonra tekrardan bir kapak, bir buçuk kapak daha atacağız içine.
Döktükten sonra mı?
Yo yo, döktükten sonra değil. Şu anda şu anda bir buçuk kapak daha atacağız en azından. Dondurucunun dağılmasını sağlaması için ideal bir şey. Yeterli. Karıştırabilirsiniz hocam bunu.
Tamamdır. Bunun gerçekten ama sağlam bir kokusu var.
Hı hı. Çok.
Ee, normal bir şey değil. Ama dediğiniz gibi eğer ki şeyse belirli bir zamandan sonra dışa atıyor değil mi bu?
Zaten şu anda gördüğünüz ürünlerin çoğunu e, siz deneyebilirsiniz, koklayabilirsiniz. Hiçbir şekilde koku falan olmuyor. E,
İçindeki de belirli bir zamandan sonra zaten etkisini de yitiriyor.
hı hı. Kesinlikle. Yeterli hocam. Yetmiyorsa biz bir daha yapıp üstüne ekleme yapabiliyoruz. O, o avantajımız, o avantajımız var.
Tamam.
Onu alabilirsiniz hocam, spatulayı.
Tamam.
Şu şekilde döküm yapıyoruz. E, normalde makine e, benim imalat, imalatım şu anda burada değil. Bu benim kişisel, benim arkadaşımla beraber kullandığımız atölye. E, büyük altı metre boyunda titreşim makinesi var bunun.
İyice otursun.
Hı hı, kesinlikle. O yüzden ama bundan
Titreşim bu sefer biz yapacağız herhalde.
<laughs> gerek yok. Etrafına vurmanız yeterli olur herhalde. Kalıbın etrafına. Aynen.
Yani şöyle.
Şu şekilde vurursanız yeterli olur. Çünkü zaten e, kalıp rahat bir şekilde iniyor. Bu, bunlarda sıkıntı çekmeyiz yani.
İyice oturmaya başladı zaten. Bu da tamam.
Sanırım ona yetmedi.
Yo ona e, bazen ben dedim ya az önce, şimdi o ürün kurusa bile ben onun üzerine başka bir ürün yerleştirirsem yine birleşiyorlar. O konuda, tabii tabii o konuda sıkıntı yaşamıyorum.
Birleşir.
E, avantajlı bir malzeme.
Ama bunu boşa düşürmemek lazım diyorsunuz.
Tabii tabii ürün e, çünkü malzeme o kadar e, pahalı bir malzeme olduğu için her her damlasını değerlendirmek lazım.
Mecburen.
Yoksa sıkıntı yaşıyoruz o konuda.
Kurudu mu acaba?
Hı hı, kurumuş. Ee, hocam siz bunu açın istiyorsanız ben de şunu açayım. İlk başta kaba olanları şöyle bildiğimiz kaba kuvvet kullanarak temizleyebiliriz.
Şöyle bir açıyoruz yani.
He, kırıyoruz yani şunları yuvarlak çıkana kadar şöyle bastırsanız yeterli olur. Zaten bu makineye giriyor, temizleniyor, sıkıntı olmaz o konuda. Şu şekilde çıkartabiliyoruz. Şu bizim birinci malzememiz. Şu kalsın.
Ee, böyle sıcak olması neden?
E, kimyasal malzeme olduğu için e, reaksiyona giriyor.
Şu anda bayağı sıcak bir şey.
Tabii tabii reaksiyona giriyor. O e, bir yaklaşık yarım saat sonra, kırk dakika sonra tamamen soğuyacak. E, işlevsel hale gelecek o zaman. Şunu da çıkartalım. Şu şekilde.
Bu da artık.
Şu şekilde aşağı doğru indirelim, çevirelim. Hı, bir dakika, bir saniye. Siz oradan tutun.
Siz çekin. Bunlar hazır.
Hı hı. E, malzeme taze olduğu için fazla baskı uygulandığı zaman deforme olabiliyor. Ee, yani genel anlamıyla dökümü şu şekilde oluyor.
Şimdi bu e, ekstra bir işleme tabi tutulacak mı?
Ekstra bir işlemi şu alt tarafları falan e, makineye giriyor. Makine dediğim taşlama makinesine giriyor temizlenmesi için.
Hı hı.
Başka hiçbir işlemi yok. Bu şekilde aynen sunuluyor.
Bu artık hazır vaziyette satışa sunuyorsunuz.
Aynen. Ee, zaten e,
Beklemesi on beş yirmi dakika.
hı hı. Bir de şöyle bir uygulama da var. Ben onu da hatta e, getirdim. Sprey şurada mı acaba? Beyaz mıydı? E, az önce biz ikimiz beraber yaptığımız şu Şu ürünü yaptık ya beraber.
Evet.
Örneğin tabii onun uygulaması çok farklı. Biz bir malzeme döktük varsayalım. Ee, siyah alıyorum buradan. Bildiğimiz
Tekrardan uygulama boya gibi yapabiliyorsunuz.
ama şu şekilde fırçayla değil. Yani bildiğimiz öyle atıyorum üstüne, aksiyon deniliyor buna.
Ha, daha sonra serpmek isterseniz o şekilde yine damla atabiliyorsunuz.
He. Daha sonra tasa, yani gerek duyulduğu zaman ona ben bir şekilde müdahale edebiliyorum bunun üzerine. Ama genel anlamıyla şu şekilde malzeme çıkıyor. Zaten e, bu malzemenin kalitesi, yani kaliteli olmasının en büyük sebebi de e, kendinden boyalı olduğu için hiçbir şekilde boya akıtma veya boya gitme, işte eskime falan, e, çatlama, su kaçırma kesinlikle.
O da olmuyor ve dayanıklılığı da çok yüksek diyorsunuz.
Hiçbir şekilde koku kalmıyor. yirmi dört saat içerisinde o koku, yani taşlaştığı için o malzeme içinde e, kalmıyor.
Anlıyorum. Aslında artık biz de size e, bu malzemeleri ve bize gösterdiğiniz e, misafirperverlik için teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Siz geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Memnun oldum ben bu arada.
Eyvallah. E, bundan sonraki e, zamanlarda inşallah artık tasarıma dönük şeyler yapmaya başlarsınız.
İnşallah, inşallah.
Çok sağ olun, teşekkür ederim.
Teşekkürler, sağ olun, iyi günler.
Evet sevgili izleyiciler, bir Varedenlerin daha sonuna geldik. Bugün e, saksı ve diğer benzeri işleri yapan e, bir arkadaşımızın yanındaydık. Başka bir yerde, başka bir zamanda tekrardan görüşmek dileğiyle. İyi günler diliyoruz.